İnsanların hepsi de o yönde oluyor zaten. Ben de Witcher konusunda öyleyim. Ya baştan mı alsak acaba? Hazır Henry Cavill da gitti. Hani uğraşmasak mı? En baştan mı alsak? Daha hani gerçekten kitapları seven yazarlarla mesela. Hani ve kitaplara dalga geçmeyip hikayenin ırzına geçmek için çaba harcamayacak yazarlarla. O kitapların gerçekten büyülü dünyasını yansıtabilecek, e, o karanlığı yansıtabilecek yazarlarla acaba mı falan diye. Ama olmuyor işte. Yapamıyoruz maalesef.
Ya ben Witcher'ın ilk sezonunu beğenmiştim aslında ya. Ben kitaplarını okumamıştım ama.
Ben kitaplarını okuyan bir insan olarak e, ilk sezondan çok nefret ettim ve devam etmedim ondan sonra. İkinci sezonu falan seyretmedim yani, bilmiyorum. Üçüncü çıktı mı çıkmadı mı haberim bile yok. E, ben hani kitaplarından sonra gerçekten hiç çekemedim yani şeyi. Çok gereksiz bir şekilde yani şeyi de düşünüyorum. Kronolojik bir sırada anlatmıyor ya hikayeyi.
Hı.
Neden böyle anlatıldığını bilmiyorum. Tam olarak bize ne sağlıyor kronolojik yani neydir ne denir ki ona? Ters kronoloji mi? O bir terim var mı?
Ya muhtemelen doğrudan spesifik bir terim vardır da hani çok da bulmamıza gerek yok yani diye.
İlla ki vardır. İngilizce İngilizce'de illaki vardır öyle bir terim. Hani o şekilde o kadar karışık anlatılmasına ne gerek vardı hiç anlamadım mesela.
Yani kar
Yani hikayeye ne kattı o şekilde anlatılması, ters sıradan anlatılması mesela ne kattı?
Evet, o hiçbir şey katmadı. O yüzden çok eleştirildi.
Yani ya hiçbir şey katmıyordu yani gerçekten.
Zaten benim eee, inceleme videomda da şey demiştim ben yani ulan her şeyi anladım da bunu hiç anlam veremedim demiştim. Yani birisi Nolan olmaya özenmiş, becerememiş falan yapmıştım böyle. Abi hikâyeye bir katkı sunacaksa, eee, zamanı karışık anlatmak çok okay benim için.
Hani o Hı hı. Evet.
Ne bileyim mesela Arrival filmini izledin mi bilmiyorum.
İzledim.
Arrival filminde zaman kurgusu, yani o karışık kurgunun ne neler yapabileceğini gördük abi. Mesela Tenet'te gördük.
Hı hı.
Yani karışık anlatmak bir noktada güzel şeylere sebebiyet verebiliyor ya da Memento filminde biz bunu gördük. Ama yani
Memento'yu seyretmedim.
Eee
Ama e, duyduğum şeyler var. Ters kronolojideydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya tüm film sondan başa doğru ilerliyor.
Hı hı. Okey.
Sen her seferinde, eee, o olayın beş dakika öncesini görüyorsun.
Hı hı.
Eee, "A, bu böyleymiş." diyorsun. beş dakika öncesini görünce, "A, değilmiş." gibi ilerliyorsun. Sonra bir beş dakika daha öncesini görüyorsun. "A, bir dakika bildiğim her şey yalanmış." diyorsun.
Hı.
İnanır mısın beş dakika sonra aynısını bir daha diyorsun. İlginç bir film yapmış Nolan böyle. Eee, ama işte dizide böyle bir şeye ihtiyaç yoktu çünkü dizinin hikâyesi böyle yazılmamış. Bunun için dizayn edilmemiş.
Evet. Evet. Çünkü kitap öyle yazılmamıştı yani.
Ya bu filmler, saydığım filmler ve saydığım filmler bunun için dizayn edilmişler. Yani Tenet'i Nolan oturup yazmaya başladığında demiş ki abi sondan başa bir şey anlatayım.
Hı hı.
Ama ne kitaplar, yani kitabı okumadım ben s eee, s bildiğim kadarıyla ne kitaplar böyle dizayn edilmiş ama oyunu oynadım.
Yok, hiç öyle değiller.
Oyun da böyle değil abi. Dümdüz oynuyorsun oyunu.
Yani kitaplar, ilk iki kitap zaten öykü kitabı aslında. Ama aralarında böyle bir ufak tefek bir devam eden şeyler var.
Oha!
Bağlantılar var hikayeler arasında. O devam eden hikayeleri dizide çok daha hani bağlantıyı şey net hale getirmişler. Ee, ama dediğim gibi ters ya da ters değil karışık kronolojide anlattıkları için gerçekten çok gereksiz çorba oluyor bir noktada ve hiçbir noktada şey demedim. Ha orası orası ha falan olmadım. Hani normalde amaç odur ya o kronolojide anlattığı zaman. Ha aslında orası öyle aynı anda, ha okey şimdi anladım vay falan. Hani ne bileyim ben hani bunda anime örneği verebilirim. Baccano diye bir anime vardı. O da hikaye sürekli bir ileri bir geri bir oraya bir buraya atlıyordu. En son öyle bir kesişiyordu ki noktalarda ha oluyordun. Hani orada da kronolojinin bir amacı vardı o bütün o hikayeleri bu kadar parçalamanın. Witcher'da hiçbir anlamı yoktu. Biz nereden nereye geldik? Biz ne konuşuyorduk?
Aaa, biz en son Amazon Prime'ın sayısını.
Biz e, streaming platformların ölümünü konuşuyorduk değil mi? Biz e, streaming platformlar ölecek mi konuşuyorduk. Oradan çok farklı bir yere geldik. Bizim sohbetimiz genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yani birazcık dağılıyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya atlıyoruz ama birazcık da işin keyfi böyle çıkıyor. Ondan dolayı umarım e, bakalım yani şu ilk bölümden sonra bir yorumları okuruz. Abi çok dağıttınız konuyu derlerse daha dikkatli oluruz diyelim ileriki bölümlerde.